Evet, herkese merhabalar ve yani bir yıl daha bir geride bıraktık. Çok güzel bir yıldı 2025 benim için de, oyun dünyası için de en azından. Her ne kadar böyle acısıyla tatlısıyla bir yıl geride kaldı ve önümüze baktığımız zaman da 2026'da çok iyi duruyor ama şu anda ben böyle birazcık 2025'in özetini yapacağım kendi açımdan. Oynadığım 120'den fazla oyun var bu sene ve bu sene bayağı bir oyun oynamışım. Bu arada DLC'ler falan da birazcık işin içine dahil. Ama benim için en öne çıkan oyunlardan bazılarından bahsedeceğim. Çünkü 120 tane oyundan bahsedersem ben ya bu video 2 saat falan olur büyük ihtimalle. Ondan dolayı şöyle hemen alfabetik olarak gideceğim. Mesela Assassin's Creed Shadows senenin başında çıktı, unutuldu, çok da etki bırakmadı insanlar üstünde ama ben gerçekten oynarken eğlendim ve yani %100 bitirdiğim Assassin's Creed'lerden bir tanesi oldu. Tekrar dönüp Assassin's Creed'leri %100 bitirmek mesela birazcık zor. Özellikle Odyssey, Valhalla ve Origins özelinde konuşacak olursak bu RPG, action RPG olan Assassin's Creed oyunlarından bahsedecek olursak gerçekten zor. Ama Assassin's Creed Shadows 80 saat civarında %100'lenebildiğinden dolayı birazcık daha basit %100'lemesi. O yüzden çok daha böyle rafine bir işti diyeyim Shadows ama sadece temposu kötüydü. İnsanlar gerçekten o RPG temposuna alışamıyorlar maalesef Assassin's Creed özelinde. Çünkü sunumları da birazcık farklı olduğu için diğerlerine nazaran. Sonrasında Atomfall var. Atomfall'a yani 2,5-3 saat falan bakabildim. Çünkü çok dolu bir dönemde çıktı ama ben yine de yani sevdim. Oynadığım süre babında eğlendim. Hem böyle Fallout mekanikli action RPG denebilir aslında. Evet, öyle bir RPG'de hem de böyle metro varimsi bir havası vardı. Bir de İngiliz cami şeyinde geçtiği için, coğrafyasında geçtiği için Atomfall da ilgimi çekmişti. Avowed, o da senenin başında çıktı mesela ve ben Avowed'u çok sevdim. Halen daha da oynuyorum bu arada. Her ne kadar yüklü olmasa bile bilgisayarımda Xbox'ta açıp böyle bir iki görev yapıp işte side questlere falan gidip dolaşa dolaşa oynuyorum. Avowed'u birazcık böyle yaya yaya oynadım aslında yıl içerisinde. Şöyle mesela 15 saatim falan vardır totalde ya da 20 saatim falan vardır ama yaya yaya oynadım. Sonrasında senenin sonlarına doğru çıkan Ball x Pit var ve çıktığı gibi yani beni çok fena kavradı. Ondan bir önceki beni bu kadar kavrayan ve yani bir hafta içerisinde çok fazla oynadığım Blue Prince vardı ki Blue Prince gerçekten çok farklı bir formüle sahip. Yani oyunu bitirdiğinizi sanıyorsunuz. Oyundaki amaç en üstteki odaya gitmek ama o en üstteki odaya gittiğiniz zaman asıl oyun başlıyor. Ve yani helal olsun dedirtiyor. <laughs> Yani gerçekten. Ondan sonra zaten Clair Obscur Expedition 33'ü söylememe bile gerek yok. Gerçekten çok yani Game Awards'ta da çok fazla ödül verildiğini düşünenler var ama bence gerçekten The Game Awards'ta ses dizaynını da alması gerekiyordu.
Çünkü savaştaki parry mekaniğini ve dodge mekaniğini sese bağlı yapmaları, tekrardan buradan da söyleyeyim, oy verirken de söylemiştim. Sese bağlı yapmaları gerçekten çok şeydi böyle, nasıl denir? İyiydi. Yani oyun mekaniğini sesi yedirmeleri çok iyiydi. Ondan dolayı onu da almaları gerekiyordu bence. Böyle bir 9 ödül değil de 10 ödül alsa okeydi. Ama işte <laughs> nazar boncuğu diyelim. Ondan sonra Cronos New Dawn. Cronos New Dawn da mesela çok hızlı bir şekilde, çok hızlı bir dönemde çıktığından dolayı fazla konuşulamadı gibi duruyor ama yeterince konuşulduğunu düşünüyorum ben. Yani hakkı verildi Cronos'a da. Ki Silent Hill 2 Remake'in üstüne Cronos yapıp bu kadar da başarıyı elde etmeleri gerçekten güzeldi. Ki bizim ülke içinde ekstradan 220 TL'lere, 190 TL'lere de alındı. Ön sipariş açıldığı gibi. Ondan sonra bakayım ne vardı? Başka Death Stranding 2 var. Death Stranding 2'yi konuşmak dahi istemiyorum gerçekten. Her ne kadar yani bu arada hiçbir ödül alamaması The Game Awards'ta çok doğru bir karardı bence şeylerin, jürilerin <laughs> vermiş olduğu. İlla ki seçenleri vardır ama çoğunluk değildi demek ki. Öyle bir durum var. Ve Kojima'nın gerçekten o tavırları, yani gösterideki o gülüşü, kafa sallayışı falan çok irite ediciydi. Ve insanların da bunu görüp artık gerçekten Kojima'yı linçlemeye başlaması, globalde bahsediyorum çünkü Türkiye'de zaten vardı. Ve üstüne o fotoğraf olayı çıktıktan sonra iyice artmıştı. Ama şu anda globalde de Kojima'yı linçlemelerinden dolayı ben çok memnunum. Yani gerçekten adam yani geçtiğimiz 10 seneye bakacak olursak tek gameplay odaklı oyun yaptığı, oyun diyebileceğimiz şey MGS5. Ki onda da zaten şöyle bir durum vardı. Adam yarım bıraktı işi. Yarım bıraktı ve gitti Konami'den. Haklı bir şekilde. Ya adamı kovdular. O konuda Kojima tamamıyla haklı. Ama gerçekten ben Death Stranding ve Death Stranding 2'de özellikle oyun camiasından kopup tamamıyla film yapma ve Hollywood'a yöneldiğini hissediyorum ki bu OD'ye de yansıyacak. Bu Physint'e da yansıyacak. Bundan sonraki Kojima oyunlarından pek bir şey beklemeyin. Ben mesela ilk duyurulduğunda OD'yi, aa ne güzel Xbox'ta da iş yapıyor, Game Pass'e gelince oynarız diye bakıyordum. Ben şu anda şey diye bakıyorum. Abicim Game Pass'e gelse de oynamam çünkü zaten Kojima oyunu diyeceğim. Yani Kojima oyunu kavramı benim için olumsuz bir şey oldu. Geçtiğimiz 10 sene içerisinde ya da ne bileyim 9 sene içerisinde değil. Yani MGS5'i saymazsak Death Stranding 1 ve Death Stranding 2 bende direktman Kojima oyunu mu ah, boş ver gibi bir aurası var artık bende. Ondan sonra Deliver at All Costs var. Deliver at All Costs gerçekten beklenmedik bir şekilde eğlenceliydi. Onu da söyleyeyim. Eğer oynamadıysanız oynayın. Epic'te illaki bedavaya almışsınızdır bir şekilde.
Sonrasında Dispatch vardı. Dispatch geldi ve haftadan haftaya oynamanın bu kadar eğlenceli olduğunu unutmuşum. Yani dizi gibi gerçekten takip ettik ve gerçekten Dispatch bir strateji oyunu arkadaşlar. Bir çoktan seçmeli hikaye oyunu değil. Dispatch bir strateji oyunu. Ara sahneleri çoktan seçmeli sadece. Ben bunu savunuyorum. Sonuna <laughs> kadar da savunmaya devam edeceğim. Ve Dispatch hem Quantic Dream'in oyunlarından hem de Telltale'lardan çok daha fazla oyun. Sadece karakteri yönetmiyoruz ve adventure gibi oraya gidip etkileşime girmiyoruz diye oyun kategorisine koymayan insanlar var ama türler farklı arkadaşlar. Onlar point and click adventure'ı baz alıyor. Dispatch stratejiyi baz alıyor. Eğer siz Dispatch'e oyun değil diyorsanız demek ki Civilization'lar, ondan sonra nedir onun adı? Europa Universalis'ler, sonrasında Crusader Kings'ler de oyun değil demeye geliyor yani bu biraz. Sonrasında Doom the Dark Ages var. Her ne kadar şey olmasa da, böyle büyük bir çıkış yapmasa da, özellikle Doom fanlarını eğlendirmese de, çünkü ayarlamalar çok fazla olduğu için herkes de normal zorlukta oynadığından dolayı fazla bir böyle etki yaratmadı ama yani ödülünü de kaptı gitti. Death Stranding 2 burada The Game Awards'tan bir tane bile ödül alamamışken Doom the Dark Ages'ın ödül alması bence büyük bir başarıdır. Sonrasında Dying Light The Beast var ama fazla konuşmak istemiyorum çünkü Dying Light'tan artık soğudum. Yani bakayım sonrasında ne vardı? Game of Thrones King's Road vardı. Onunla ilgili de ufak bir video yapmıştım zaten. Telefonda oynadığım için beğenmiştim ama PC'ye böyle harbiden güzel Witcher tarzında bir oyun ya da ne bileyim böyle action RPG'si odaklı, hikayesi odaklı bir oyun bekleyenler birazcık üzülmüştür diye düşünüyorum. Sonrasında Gears of War Reloaded var. PlayStation 5'e de çıktı Gears of War Reloaded. Herkes oynasın bence. Çok eğlenceli bir oyun. Yani ben özellikle online tarafı daha da şey oldu. Arttı böylelikle oyuncu sayısı falan filan. Güzel de maçlar yapılıyor. Sonra bakayım ne varmış. Ghost of Yotei. Aynen, Ghost of Yotei güzel bir oyun ama ilk oyunun neredeyse birebir aynısını yapması beni birazcık soğuttu oyundan. Onu söyleyeyim. Yani sadece duruşları değiştirip duruşları sadece silahlarla değiştirmek birazcık şey yani tembellik. Ve ben bunu şey yapamıyorum yani artık abicim tamam aynı şeyde yapılmışsın. Nedir o? Aynı bütçeyle yapılmışsın ilk oyunda ama ilk oyundan gelen bir zaten arka planın var. Sen o ilk oyundan gelen arka planın üstüne zaten yeni mekanikler de ekleyerek bunu yapabilirdin. Fazla yeni mekanik eklememişler. Hikayesi Assassin's Creed Shadows'u çok oynadığım için baydı. Ama yani overall müzikleri, atmosferi falan yine iyi bir oyundu. Ama yani gerçekten Shadows'un üstüne geldiği için beni çok baydı maalesef. Ben Shadows'u daha çok tercih ederim çünkü gerçekten yani RTX mekaniğini, gölge ve ışıklandırmayı oynanışa yedirmesinden dolayı ben Shadows'u çok daha böyle üst plana koyuyorum. Çünkü arkadaşlar gölge mekaniği Splinter Cell'den beri yoktu oyunlarda <laughs> onun için. Ben birazcık böyle daha o gölge mekaniğini özlediğim için Stealth'te artık geldiğinden dolayı çok mutluyum. Yani MGS 5'te bile yoktu diye hatırlıyorum hatta. Evet, öyle bir şeydi sanırsam. Ondan sonra Grounded 2 var. Grounded 2 gerçekten benim yani beynimi patlattı. Yani Grounded 1'i sevmiş birisi olarak bile Grounded 2'nin bu kadar iyi olacağını düşünmüyordum. Grounded 2 Grounded 2'nin beta versiyonunda çıkmış olması bile çok şaşırtıcı. Çünkü bu beta versiyonu değil, ikinci oyun deseler derler. Yani ilk oyundaki içerik kadar, ilk oyunun total içeriği kadar şu anda Grounded 2'de içerik var. Bu büyük bir şey. Yani gerçekten Obsidian'ın bir de bu sene gerçekten hem Avowed'u hem Grounded 2'yi hem de Outer Worlds 2'yi çıkartıyor olabilmesi başarı. Gerçekten başarı. Yani bu mesela Insomniac falan işte şey diyoruz ya, nasıl böyle hızlı oyun çıkartıyor? Arkadaşlar asıl <laughs> Obsidian nasıl bu kadar hızlı oyun çıkartıyor? Yani gerçekten delilik. Bir sene içerisinde iki oyun ve bir tane de oyunun alfasını çıkart, pardon betasını çıkartıp üstüne bir de bu betanın içeriğinin ilk oyun, yani bir oyunları kadar içerik olması gerçekten delilik. Yani bu, yani çalışanlar umarım iyidir. Yani iyi para alıyorlardır diye düşünüyorum. Neyse, Hades 2'ye geldik. Sıra Hades 2'de, evet. Alfabetik gidiyorum zaten, önüme listeyi açtım. Hades 2 gerçekten ilk oyunun üstüne ne kadar konulabilir denilen şeyin gerçekten Grounded 2 ve Hades 2 gösteriyor. Yani ilk oyunu alın, 2,5'la çarpın, üstüne çok güzel bir şekilde de hikayeyi yedirmişler ve yani gerçekten çok iyiydi. Ve benim için çok böyle beklenmedik ve yani bağımlılık yapan oyunlardan bir tanesine geldi sıra. He is Coming. He is Coming gerçekten zamanının 2020 ya da 2019'du sanırsam ya da 2021'de olabilir. Loop Hero vardı. Devolver Digital'den çıkan. Benim için Loop Hero'nun etkisi He's Coming'de geldi. Çünkü gerçekten Loop Hero'yu o kadar şey yapamamıştım. Benimseyememiştim. Ama He's Coming gerçekten çok eğlenceli bir oyun. Game Pass'te de var. Game Pass'iniz varsa gidin bakın. Bayağı eğlenceli. Öneririm. Yani mutlaka bir bakın. Ya, üzülmeyeceksiniz, emin olun. Ondan sonra Hollow Knight Silksong geldi. Silksong zaten söylememe gerek yok. Çok güzel bir oyun. Çıktığı gibi bütün storeları alt üst etti. Çökertti. Microsoft'tan insanlar alamadı. Türkiye'de bir de 50 TL'ye satıldı ilk başta. Gerçekten gelmiş geçmiş herhalde en iyi çıkışlarından bir tanesini yaptı Hollow Knight Silksong oyun tarihinde. Sonrasında Into the Dead Our Darkest Days var. Into the Dead markasını ben çok severdim eskiden. Çünkü telefonda bayağı oynardım. Böyle bir koşu oyunuydu. FPS koşu oyunuydu. Yerden silahları alıp zombilere sıktığınız falan da bir durumu vardı. Ve bunu alıp iki boyutlu bir This War of Mine'a çevirmeleri muhteşem bir şey.
Yani bir de bu yine aynı şekilde beta'da çıktı. Henüz daha full sürümü çıkmadı ya da çıkacak diye hatırlıyorum. Emin değilim. Yani gerçekten gelmiş geçmiş en iyi marka comeback'lerinden bir tanesi olabilir. Çünkü teknik olarak mobile sıkışmış bir markaydı ve onu alıp PC'ye, PlayStation'a, Xbox'a taşıdılar. Gerçekten helal olsun adamlara. Ondan sonra bakalım başka ne var, başka ne var? Liar's Bar var mesela, bu senenin muhteşem Türk yapımlarından ki o kadar popüler oldu ki İngiltere'nin en büyük YouTube kanalları toplanıp Liar's Bar'ı gerçek olarak oynadılar. Yani Nerf gun'larla falan. Ondan sonra Mafia Old Country falan var ama onlara fazla girmiyorum çünkü çok baydım yani. Mafia Old Country'nin formülü artık eskidi benim için maalesef. İnsanlar hala daha sevebilir, eğlenebilir ama ben artık o kadar şey yapamıyorum. Ninja Gaiden 4 var. Gerçi Liar's Bar geçen sene çıkmıştı. Neyse, söyledim. <laughs> Andık onu da. Ninja Gaiden 4 ve Ninja Gaiden 2 Black çıktı bu sene bir de. İki tane Ninja Gaiden oyunu aynı sene içerisinde çıktı. Biri başında biri sonunda çıktı. Ve çok eğlenceli bir hack and slash oyunu. Ninja Gaiden 2 Black de Ninja Gaiden 4 de. Ve gerçekten sanırsam hack and slash öldü denemez. Ama gerçekten bir şeylerin değişmesi gerekiyor. Ninja Gaiden 4'te bunu birazcık fazla kolaylaştırmışlardı. Onu birazcık ayarlarlarsa gerçekten güzel bir Ninja Gaiden 5 görmek isterim mesela. O konuda bir şeyim yok, bir sorunum falan yok. Sonrasında Rematch geldi. Rematch yani çıktı ve öldü. Onun birazcık live service olarak birazcık daha pişmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Yani kitle çekebilir, bir şey yapabilir. Çünkü yani PS Plus'a da gelmiş olsa, Game Pass'e de gelmiş olsa gerçekten oyuncu sayıları birazcık düştü. Yani çıktığındaki hype yok artık maalesef. Sonrasında South of Midnight var. South of Midnight mesela hikaye olarak gerçekten şey anlamında, impact anlamında, yani en azından Games for Impact kategorisinde şey alabilecek bir adaydı. Ödül alabilecek bir adaydı ki ödülünü de aldı. Anlattığı hikaye gerçekten işte yaptığımız kötü olaylardan ve kötü hamlelerden dolayı kendimize kin gütmememiz gerektiğini anlatan bir hikayesi vardı. Kendinle barış hikayesi vardı aslında birazcık. Ve çok da güzeldi. Sanatsal olarak müzikleri zaten muhteşem bu arada yani. Bu sene gerçekten sanırsam kötü müziği olan bir oyun gelmedi. Yani çıkmadı gerçekten. Ben çünkü oyunda müzikleri çok takan birisiyim. Ve Gerçekten muhteşemdi bu sene müzik açısından oyunlar. Yani en böyle nasıl denir, Skate bile mesela, Skate de çıktı, bir online kaykay oyunu. Onun bile müzikleri iyiydi. Yani gerçekten <laughs> çok ilginç bir sene geçirdik. Ve bu sene içerisinde sanırsam, yani Clair Obscur'u bir kenara bırakırsam en böyle müziğiyle falan aklımda kalan eser South of Midnight oldu. Yani müzik kısmında da aday olsa olurdu aslında South of Midnight. Ama işte belli olaylardan dolayı fazla bir şey yapmadılar. Kategoriye koymadılar ki yani müziğe koysam bile diğerlerine haksızlık olacak. Herkese haksızlık olacak orada <laughs> yani öyle bir kategoriydi zaten. Sonrasında Silent Hill F geldi. Silent Hill F'i insanlar işte aksiyon olmasından dolayı sevmediler. Silent Hill kasabasına geçmiyor olmasından dolayı sevmediler. Ama yani gerçek anlamda her şeyi çok iyi yapıp maalesef bazı yerlerde o kadar kötü düşürüyor ki özellikle bu şeyden sonra, oyunun ikinci yarısından sonra birazcık topu düşürdüğünü düşünüyorum ben Silent Hill F'in. Ama yine de güzel bir oyun. Yani The Game Awards'da ödül alamazdı arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Yani girdiği hiçbir kategoride ödül almaması gerekiyordu. Çünkü bir The Game Awards Kojima'yı zamanında 2015'teydi sanırsam. Aynen MGS5'in aday olduğu dönemde dedi ki sen The Game Awards'a gitmeyeceksin ve yasakladı, banladı direktman, yani şart koştu bunu Konami. Kojima'nın gitmemesini pardon. Ondan sonra Geoff çıkıp işte MGS5 ödülü aldığında da çıkıp dedi ki abicim işte Kojima Konami'den dolayı gelemiyor, seni çok özledik falan dedi ve o mekandaki izleyiciler Konami'yi yuhladılar. O yüzden Konami zaten hiç kimseyi götürmüyor arkadaşlar. Hiç kimseye koymuyor yani The Game Awards'a Geoff'un gösterisine gitmeyin diye. Ondan dolayı da ben birazcık Geoff'u şey yapıyorum, böyle savunuyormuşçasına konuşuyorum. Çünkü Konami'nin karşısındaki insan kötü olamaz <laughs> arkadaşlar. Bu bir gerçek. Adamlar genel olarak kumarhane yani Konami. Konami kumarhane, kumar makinesi satan bir yer. Bir şirket. Ondan dolayı ben o kadar da şey bakmıyorum yani. Konami'nin karşısında birisi varsa mutlaka iyi bir iş yapıyordur gibi bakıyorum. Neyse, Silent Hill yani o yüzden asla kazanamazdı. Bundan sonra da gelecek olan herhangi bir Silent Hill oyunu bir şey kazanamayacak. Ya da ne bileyim bir Konami oyunu bir şey kazanamayacak. Çünkü zaten Konami ve The Game Awards arasında bir limoni durum var. Geçmişten gelen. Sonrası mesela Silent Hill 2 Remake'de de bir şey alamadılar geçtiğimiz sene. Ondan dolayıydı yani aslında bir şey almaması. Yoksa verirlerdi illaki. Ondan sonra bakayım ne vardı? Sword of the Sea vardı. Onun da mekanikleri, oynanışı çok eğlenceliydi. Üstüne müzikler de güzeldi ama çok arada gitti. Split Fiction vardı. Sene başında çıktı. The Game of the Year falan diye böyle bir coşuldu ama arkadaşlar yani Split Fiction o kadar şey bir oyun değildi yani. Yenilikçi bir oyun değildi. Yani The Game Awards'ta Game of the Year olmak istiyorsanız birazcık yenilikçi olmanız lazım. Hani ondan dolayı şeydi yani. Normaldi. Evet, geldik Outer Worlds 2'ye. Arada böyle bir cut oldu çünkü bir iş çıktı. Outer Worlds 2 gerçekten yani artık bir şeye bahsetmeme gerek yok sanırsam. <laughs> Çok yani Obsidian gerçekten gereğinden fazla yani Obsidian durup böyle bir 3 sene artık oyun çıkarmasa <laughs> bence okey. Hatta ne 3 6 sene oyun çıkarmasa bence okeyiz. Çünkü okey olmalıyız, yoksa adamlar gerçekten şey olacak. Yani o konuşamadım. Aşırı derecede yanacak beyinleri yani çalışmaktan. Sonrasında Rogue Prince of Persia geldi. Full sürümüne çıktı. Çok güzel olmuş o da. Yani Rogue Prince of Persia'nın da müzikleri çok iyi. Mutlaka dinleyin Rogue Prince of Persia'yı, soundtrack'ini. Ondan sonra 2AT çıktı. O da ya ben onun aslında böyle Games for Impact'te aday olabileceğini düşünüyorum ama çok düşük bütçeli kalmış. Belli ki onu almamışlar asla. Bir de fazla ses getirmedi. Sonrasında sene sonunda Vampire the Masquerade Bloodlines 2 oynadım. Yani o kadar çok oynayamadım çünkü gerçekten zaman yoktu. Bir de şimdi yılbaşı dönemine girdik. O gün de böyle birazcık Christmas atmosferinde geçtiği için şimdi oynayabilirim diye düşünüyorum. Ama bakalım yani <laughs> emin değilim onunla da. Bir yandan işte Division Survivor yan taraftan böyle beni bir dürtüyor, tekrar mı girsem falan diyor. Öbür yandan gaza gelip Karayip Korsanları müziği açıp <laughs> Skull and Bones mu şey yapsam diye düşünüyorum. Ama Vampire the Masquerade Bloodlines 2'de oynadığım kadarıyla sanırsam bir 20 saatte onu oynamıştım. Güzel. Yani bu kadar ertelenen ve bu kadar el değiştiren bir oyun için olabileceği en iyi şekilde çıktı arkadaşlar. Yani Vampire the Masquerade Bloodlines 2 artık yani bir facia olarak bekliyordum ben. Çünkü bir faciayı şeyde, yani facia olma ihtimalini şeyde atlattık. Dead Island 2'den atlattık. Çünkü gerçekten Dead Island 2 PlayStation 4 duyurulduğu zaman tanıtılmış bir oyundu Dead Island 2. PlayStation 5 dönemindeyiz. Dead Island 2 yeni çıktı. Öyle düşünün. Vampire the Masquerade Bloodlines 2 de 2070 RTX, 2070, 2080 RTX ekran kartları tanıtıldığı dönemde dediler ki bu oyunda da Vampire the Masquerade Bloodlines 2'de de RTX olacak. Oyun bu sene çıktı. <laughs> Yani siz düşünün, 2019-2018 döneminde tanıtılmış bir oyun 7 defa 8 defa neredeyse el değiştirdi ve şu anda yeni çıktı. O yüzden gerçekten Dead Island 2 kategorisine koyuyorum ben bunu. Çünkü batırmadan en azından bir oyunu çıkardılar. Hiç çalışmayacak bir oyun değildi. Hiç yani mekanikler çalışıyor, hikaye ilerliyor, diyaloglar okey.
Sistemler o kadar çökmüyor etmiyor. Okey abicim, yani affedersiniz de ben buna en az bir nasıl denir, 6.5-7 veririm Vampire the Masquerade Bloodlines 2'ye. Ama yani o kadar da efsane bir oyun değil maalesef. Yani benim, evet, şöyle bakınca başka bir şey kaldı mı konuşmadığım? Ha, Wuchang Fallen Feathers falan da vardı da onlar gerçekten arada kaynadı gitti arkadaşlar maalesef. Bende de yani ben artık yetişemedim bir süre sonra. Sadece 3-4 saat bakıp bıraktığım oyunlar falan da oldu. Yani Patapon 1-2 Replay falan çıktı. Gerçekten I am Not a Human çıktı. Onlara da böyle baktım bıraktım. Bitiremedim etmedim. Sonrasında Monsters Are Coming Rock and Roll çıktı. Onu da zaten her yerde konuştum ettim. Ama bu <laughs> sene bir de gerçekten çok kötü oyunlar da çıktı arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde hiçbir oyun sanırsam Mind's Eye'ın kötülüğünün yerini alamaz. Sanırsam geçtiğimiz senelerdeki sadece The Day Before onun kadar kötü olabilir. Ki The Day Before bile çok daha kötü. Çünkü adamlar iade ettiler herkese oyunu. Serverlar falan kapatıldı. Şirketi kapattılar. Ama yani gelmiş geçmiş herhalde bu seneki en kötü oyun Mind's Eye diyebilirim. Ne başka, yani hiçbir şekilde fanboyluk yapmadan, hiçbir şekilde işte haterlık yapmadan gerçekten en kötü oyun Mind's Eye oldu diye düşünüyorum. Onun dışında bir de başka bakayım neler vardı, neler vardı tekrardan. Hotel Barcelona'da vardı mesela, o da arada kaynadı. Aldım duruyor. <laughs> Yani kütüphanede duruyor yani. Bir kere girebildim sadece. Zamansızlıktan. Ondan sonra Lost Soul Aside da vardı. Evet. Şu anda listeye bakınca gördüm. Arkadaşlar, Lost Soul Aside da çok kötü ama en azından Mind's Eye'daki kadar çalışmayan mekanikleri yok. Lost Soul Aside'de çalışan mekanikler var. Mind's Eye'da yok. Gerçekten Mind's Eye'da bir yerden bir yere giderken arabadan inemiyordun ya. Yani teknik olarak bir açık dünya var ama açık dünya sen bir yerden bir yere gidene kadar. Tamam, Mafya'nın mesela Mafya Remake'te de vardı bu muhabbet. Ama en azından arabadan inip yürüyüp bir yerlere gidebiliyordun. Görevler arasında. Mind's Eye'de görevler arasında arabadan inme yoktu. Ondan sonra bu sene bir de Megabonk diye bir dev çıktı. Direktman oturdu böyle indi şeyine tarafına. Sonrasında bakayım başka neler vardı. Lego Party çıktı. Keeper çıktı. Keeper'ı kimse şey yapmadı, oynamadı, etmedi. Arkadaşlar, lütfen Keeper'ı oynayın. Game Pass'iniz varsa Keeper'a girin. Keeper'a bakın. Keeper gerçekten, çünkü Double Fine'ın yapmış olduğu en iyi gözüken ve en iyi mesajları olan oyun. Mesela Keeper da aslında Games for Impact'e girebilirdi. Çünkü doğayı koruyalım, doğaya işte doğada bizim bir parçamız mesajı taşıyan bir oyundu. Ama kimse Keeper'ı umursamadı. Yani gerçekten yani Microsoft bile umursamadı ya. Pazarlama yapmadı lan adamlar <laughs> Keeper üstünde. O sırada bir de yani Ninja Gaiden 4'ler falan da geliyordu. Adamlar hayvan gibi 4 tane, 3 tane oyunu arka arkaya şeyde çıkarttılar yani neredeyse. 3 gün üst üste oyun çıkarttılar. Ondan sonra Baby Steps geldi. Kimse umursamadı. 33 Immortals da mesela bu sene başında çıktı. İlk gösteriminde aa ne kadar iyiydi. 33 kişi toplanıp şey yapıyorsun. Co-op giriyorsun falan diye böyle bir herkes gaza gelmiş ama şu anda çıktığını belki de herkes unuttu gitti. Battlefield 6'yı konuşmayacağım çünkü gerçekten Battlefield 6 bence 2042 üstüne çıkmış olduğu için insanlar bu kadar heyecanlandı. Yoksa 2000 yani Battlefield 1 ya da Battlefield 5'in üstüne Battlefield 6 çıkmış olsaydı insanlar yerin dibine sokacaktı Battlefield 6'yı. Çünkü o kadar da yani Battlefield 1'den daha iyi bir oyun değil ya da Battlefield 5'ten daha iyi bir oyun değil Battlefield 6. Ama şöyle bir durum var. Battlefield 2042 o kadar kötüydü ki ne gelse zaten iyi olacaktı. Ben böyle düşünüyorum Battlefield'la ilgili. Ondan sonra bakayım başka. Borderlands 4 çıktı. O da zaten çıkışı ayrı bir sancılıydı. Oyun çok sattı ilginç bir şekilde. <laughs> Yani ama yani gerçekten bir de bu sene tabii ki de Sony remastered'larından da zaten artık gına geldiğini herkes anladı. Days Gone Remastered falan geldi. Geçti. Çok saçma sapan oyunlarda çıktı. FBC Firebreak gibi ben de bir heyecanla girdim. Belki içinde bir hikaye anlatımıyla co-op oynanışı barındırır falan diye düşünmüştüm. Alakası yok. Live service olarak da çok yavaş update'ler alıyor maalesef oyun. Bir süre sonra da zaten Remedy umudu kesti ve büyük ihtimalle yakında kapatırlar ya da desteği komple keserler diye düşünüyorum. Ama şöyle uzaktan baktığımda overall güzel bir seneydi. Çok güzel oyunlar geldi. Triple A sektörünün patladığı ortaya çıktı. Triple A sektöründen gelen neredeyse hiçbir oyun ödül alamadı arkadaşlar. Bir tek Doom The Dark Ages ve Battlefield 6 ödül aldı The Game Awards'ta. Triple A diyebileceğimiz kategoride olan. Onun bir de South of Midnight vardı. Onun bütçesi çok az diye bir şey demiyorum. Bir de onlar ekstra ayrı bir stüdyo. Sadece Xbox Game Studios yayıncılığı altındaki bir yayıncılık tarafından yayınlanıyorlar.
Ama onun dışında gerçekten overall baktığım zaman çok güzeldi. Indie'ler yükselişe geçti. Indie'ler bir de üstüne üstlük yani bedava DLC çıkarmaya başladılar. <laughs> Normalde diğer AAA sektördeki firmaların oyun yapım firmalarının en az 30 dolara satacağı DLC'leri hem Expedition 33 çat diye masaya vurdu. The Game Awards aldığı gibi şey Game of the Year aldığı gibi, hem de şimdi Silksong geliyor önümüzdeki sene DLC'siyle ve bedava olacak deniyor. Yani gerçekten çok iyi bir dönemdeyiz. Ben mutluyum, ben umutluyum. Umarım siz de gerçekten indie oyunların yükselişinin farkındasınızdır ve gerçekten AAA'dan artık birazcık umudu kesmek gerektiğini düşünüyorum. Yorumlarda siz de düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı da unutmayın. Çok sevinirim. Çok hoşuma gider. Abone olursanız zaten ne kadar güzel. Görüşürüz. Bay bay.